Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün Edgar'ı yirmi dört rütbe, yirmi beş rütbe yapacağız işte. Dilim dönmedi. Savaş topu. Gümüş iki. Ben şeyi planlıyorum bunun dışında. Feng'i otuz rütbe yapmayı, sıralamaya girmeye çalışacağım. Zor olacak. Canlı yayın açabilirim onda. Hemen videoya başlayalım.
Oliva, Oliva,
Evet arkadaşlar. yirmi beş rütbe oldu. Sonunda bir karakteri daha yirmi beş rütbe yaptım. Tamam, bir, iki, üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Bu niye düştü? Bu kadar. otuz sekiz yüz elliden bu bayağı düştü leriyle devre. Çünkü hem Kupa Ligi falan geldi buna, bayağı şey oldu. Daha sekiz yüz elliden yedi yüze düştü. Ben kastım. kırk dokuz kupa bak. Onu bir yapabilirim. Bu videonun daha sonuna geldik. Bye bye.